Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çocukların seveceği, misafirlerinize hazırlayacağınız sütlü çikolatalı tatlı yapıyoruz. yüz yirmi beş gram tereyağı alıyoruz. Arkasında yazıyor zaten gramajı elli, yüz, yüz elli, tam böyle orta kısımdan kesiyoruz. Bunu tencereye alıyoruz. Gramajı yazmazsa tüm bir yağın yarısını alıyoruz tencereye. İyice erittikten sonra bir su bardağı un, klasik su bardağı unu alıp iyice kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Sonra bir litre süt ekleyeceğiz ama bunu parça parça eklemeliyiz. Bu kısımda çırpıcıya geçiyoruz. İyice karıştırıyoruz topaklanma olmasın diyerekten. Sonra sütümüzün tamamını ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. İçine bir su bardağı şeker ekliyoruz. Toz şekeri. İyice karıştırdıktan sonra kaynamaya başlayınca böyle görüyorsunuz yanlardan kaynamaya başlıyor. Şeker vanilini bir pakete ekliyoruz. Tamamen kaynıyor. Ondan sonra ocaktan alıyoruz böyle. Altını kapattıktan sonra robot çırpıcıya geçtim. İyice karıştırmamız lazım pürüzsüz bir kıvam alması için. Koyacağım kaseleri de sudan geçiriyorum yapışma olmasın diyerekten. altı kase çıktı. Yarısına kadar dolduruyoruz hepsini. Şimdi çikolatalı supangle kısmına geliyoruz. iki yemek kaşığı kakao ekliyoruz. Yarım su bardağı un, yarım su bardağı da şeker. İyice karıştırıyoruz topaklanmasın diyerekten. iki buçuk su bardağı da süt ekliyorum. İyice karıştırdıktan sonra içine bir tane yumurta kırıyoruz. Ondan sonra ocağa alıyoruz. Sürekli karıştıraraktan pişiriyoruz. Böyle kaynamaya başladıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz yine. Bunu da iyice eritiyoruz. En önemli kısım burası. Eridikten sonra yarım su bardağı soğuk su ekliyoruz içine. Bu şekilde kıvam alıyor ve supanglenin üstüne döküyoruz. Muhallebili, çikolatalı güzel bir tatlı oluyor. Supangle de soğuduktan sonra üzerine kakao eliyorum. Bu kadar basit. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın.